Bizans'tan Osmanlı'ya İstanbul'un simge yapıları.
İstanbul'un en ihtişamlı saraylarından biri olan İbrahim Paşa Sarayı'ndayım. Evliya Çelebi bu saray için Padişah Sarayı'ndan sonra en büyük saray tanımını yapar.
Esra Gezginci İstanbul'u karış karış geziyor, görkemli yapıların esrarengiz tarihinin izini sürüyor. Kanuni döneminin tartışılan ismi Pargalı İbrahim Paşa. İbrahim Paşa'nın Osmanlı'dan günümüze ulaşan özel sarayı.
Bu sarayın yüzlerce odası varmış. Biz bugün çok kısıtlı bir kısmını görebiliyoruz.
Sanat tarihçisi Sedat Bornovalı sarayın sırlarla dolu ilginç tarihini anlattı.
Saray çok ihtişamlı gözüküyor.
Doğru ama sadece sarayın kendi değil, bulunduğu yerde ihtişamlı fark ediyorsanız.
Esra Gezginci ile Esrarengiz İstanbul, Pazar saat 10.15'te NTV'de.